Abi bunu atacak mısın yere? Bunu yere atacak mısın?
Cezayı yedik.
Bir daha.
Bir daha atmayız.
Yok oğlum ya on saniye ya.
Ya da atarsak bedelini öderiz. Bu kadar. Yo, atmam canım, niye atayım? Bence e, bu işe biraz daha mali bakılıyor herhalde. Ben öyle görüyorum. Şuraya bakabilirsin yani, bu hani bir iki kişiye ceza yazmakla çözülebilir mi? Çözülemez. Ceza belli değil henüz.
Bilinçli olsak daha iyi tabii. Ama bu işte fırsata çevrilmemeli bu cezalar. Ya sigaranın zararı ortaya çıktı da başka şeylerde de bu uygulamalı olmalı aslında. Ne gibi mesela çoğu olaylarda çoğu araştırılmıyor, bulunmuyor mesela. Doğru mu kardeşim? Ya <laughs> atılmaması daha iyi tabii. Bence de atmasınlar. Bilinçli olmaları lazım.
Arkadaşınız bir daha yere atar mı çöp?
İnşallah atmasın, atmaz. Kulağına küpe olur inşallah.
Az önce attım ya. Yani aradım aradım tam şuradaymış. Göremedim.
Kanunu bilmiyor muydunuz?
Biliyordum biliyordum ya. Dalgınlığıma geldi ya. Ama belediyenin işi kolaylaştırması lazım yani. Daha fazla izmarit atılacak noktalar yapar, yapılırsa daha iyi olur. Yere izmarit atmayın.
Neden ceza yedi?
Sigaradan dolayı. İzmarit yere atmakta.
Haberin yok muydu? İki hafta önce, yirmi gün önce alınmıştı bu karar.
Yoktu. İlk defa duydum. Genelde çöp kovası bulduğum zaman orada söndürüyorum. Daha çok dikkat edeceğim.
Tamam, atmadı.
Ne kadar ceza? Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar ceza? Ha. Şey var ya, bu kanun var bir mesela kendi şey yasak, yani kişisel alana girmekte çekmek yasak biliyorsunuz değil mi?
Burası kamuya açık alan.
Eve gidiyorum, geçin.
Kız da atıyor bak, şu kız da atıyor. Şey gülün kız da atıyor bak.
Kadına sor. Ben de yavaş.
Var var. Türkiye genelinde denetim var.
Arkadaşım.
Sigara içmek değil, yere atmak.
Abi şöyle bir şey var. Bana kaç tane, bir tane göstersene ya. Kaç